Selamlar millet. Ben Arda. Titanlar kanalına hoş geldiniz. Bugün mid lane'de Swain oynuyorum. Birazcık kendimden bahsedeyim, tanımayanlar olabilir. Sezon 7'den beri League of Legends oynuyorum. Sezon 8'de Swain'le tanıştım. Yaklaşık yani 4 yıldır falan Swain oynuyorum. Eski halini de oynadım, yeni halini de oynadım. Bayağı bir tecrübem var Swain'de. Toplamda yaklaşık 2,5 milyon civarı bir Swain'im var. Geçen sezon ve bu sezon TR birinciliğim, geçen sezon dünya birinciliğim var. Zaten SS'lerini vesaire de ekrana koymuşumdur. Şu anda güncel olarak Master Elo'da oyun oynuyorum. Yani şu an oynadığım Elo bu arada Plat 1, video çektiğim Elo. Güncel olarak da ligim Master. Güzel takas. Elimden geldiğince Swain hakkında detaylar vermeye çalışacağım. Bugün kasacağımız build'den bahsedeyim biraz. Rylai ve bir saniye şurayı bir kurtarabilirsek güzel dodge'ladık. Rylai ve Liandry'i kasacağım. İlk item Rylai alıyorum. Sebebine bahsedeceğim. Şöyle bir tutmadı. Sylas matchup'ı bu arada 6'dan sonra bizim için zor bir matchup. Çünkü Sylas skill seti sebebiyle Swain'den daha fazla can çalıyor. O niye böyle bir duraksadı? Okay. Güzel vurduk. Ignite olsa keserdim ama Ignite girmiyoruz Swain'e. Zaten ürünleri vesaire de anlatacağım. Güzel, güzel. 3 olursam keserim. Ben genelde mid lane'de oynuyorum Swain'e ve ilk item genelde Rylai alırım. Rylai'yi alma sebebim de şu. Orada SS verelim. Slow'undan kaynaklı ve verdiği statslardan kaynaklı Rylai'yi ilk item almak mantıklı. Şu karşı mid lane'den önce item bitiriyorsunuz mitik eşya olmadığı için. Tam eşya bitirmek her zaman daha avantajlıdır. Sonrasında zaten alacağım üstünlükle beraber genelde direkt Liandry rushlıyorum. Bu arada adam base atmış gelmiş. De base'lesek güzel olur. Burayı freezelerse bizim için kötü. Freeze atacak, yapacak bir şeyimiz yok. Base attığını düşünmemiştim ben. Tamam, bozduk base mecburen. Bir pot basacağım. Burada Ekko bize yakın, çapraza yatıyorum. Jungle'ım ne taraftan gelecekse tam tersine yatıyorum. Rakibi oraya çekmek için. Şöyle de bir baitleyelim Ekko'ya. Yakalayacak mı? Ghost'u basacağım.
Şöyle alalım skoru. Güzel bir şekilde. Ekko da bize saldı kill'i. Bayağı güzel oldu. Ufak taktikler kullanıyorum. Lane'de zaten oyuncuları diğer oyunculardan ayıran fark genelde bu küçük taktikler oluyor. Bunları bilmenizde fayda var. Gerek karakterle alakalı küçük bilgiler olsun, gerek koridorunuzla alakalı. Swain'i genelde çoğu insan farklı lane'lerde oynuyor. Bu arada hemen burada infilak değneğine gideceğim. Biraz tanklık istiyorsanız direkt dev kemeri de başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde başlıyorum genelde 850 çıkarsa. Şimdi lane'lerden birazcık bahsedeyim. Farklı lane'lerde oynanıyor genelde Swain. Top'ta oynayan da görebilirsiniz. Bot'ta, ADC'de veya ne bileyim support'ta oynayan da görebilirsiniz. Bilmeniz gereken temel lane bilgileri var. Mid'de zaten ben oynadığım için mid'de olanları anlatacağım bugün. Diğer bilgileri de almak istiyorsanız kanalıma da göz atabilirsiniz. Zaten açıklamalar kısmında mevcuttur. Matchup videolarım vesaire de zaten kanalda var. Şöyle üzerimize mi oynayacak burada? Aynen. Güzel hasar vurduk. Devam edebilirim aslında. Tamam, çıktım. Öyle bir E. Birazdan 6 olacağım. Ondan önce 6 olacağım biliyorum. Yani yüksek ihtimal öyle. Aynen. Birazdan 6 olacağız demiştik ve olduk. Güzel. Farmı da kaçırmadık. Tutsa iyiydi. Oo, Mao gelmiş. Ultiyi basacağım burada. Üzerime oynayacağını biliyorum. Tamam. Sıkıntı değil. Tekrar üzerime oynayacaklar bu arada. Ölmüş olabiliriz burada. Tamam. Kill Maokai'ye gitti. Taktiklerden biri de mid lane oynamamın önemli sebeplerinden biri tüm koridorlara yakın olmak. Çünkü Swain'in W'su yani yarı global bir skill. Neredeyse haritanın her yerine gidiyor. Mesela şu an bir asist alabiliriz. Asist değil de Pasifik'i alabiliriz. Hatta ben direkt buraya yürüyeceğim. Buradan skor bile çıkabilir. Şöyle bakın. Koşu yolunu kapattım. Rakibi bayağı bir yavaşlattık. Burada asist alacağım zaten. Flash'ı yoksa eğer. Çok güzel. Sylas bizi burada kapatabilir. Dikkatli olmalıyız. Bizi kesme potansiyeli biraz var. İyi oynarsa kesebilir. Burada ultimi basacağım. O da benim ultimi alacaktır. Ultiyi patlatıyorum burada. Slow'uyla kite'lamaya çalışıyorum. E ile bir deneme tutmadı. Sorun değil. Tamam, o da ultiyi patlattı. Tamam, üzerimize oynayabilir. Güzel.
Burada aslında o W bakabilirim. Güzel. Ah, bozamadık mı base ya? Allah Allah. Her neyse SS atalım. Ekko gelirse bu arada kesebiliriz Sylas'ı. Şu an baitliyorum. Tamam. Güzel, flash'ını aldık Sylas'ın. Yani ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Bu arada Ekko doğum değil. Tek girdim. Dediğim gibi plat 1. Hatta bu maçı alırsak Diamond serilerine çıkıyor hesap. O yönden de önemli bir maç sayılabilir. Güzel. Manam olsa kesecektim yüksek ihtimal. Bu arada mana yettiremeyenler için şöyle bir tavsiye verebilirim. Zaten pratik zeka var ürünlerden. Maokai geldi bu arada. Flash atacağım mecburen. Üzerime oynayamaz ya. Manası çabuk bitenler için şöyle bir taktik verebilirim. Çünkü çoğu zaman benim de manam fazla yetmiyor. Bir tane, bu arada şurada bir oynamamız lazım. Base'ini bozacağım. Güzel bir şekilde asist aldık. Wave'i de pushlayacağım bu arada. Nerede kalmıştık? Mana sıkıntısı çeken kişiler genelde şöyle bir öneri yapabilirim onlara. Ben de bu maç yapacağım çünkü. Gözyaşının, yani Tança'nın gözyaşını alıyorsunuz. Üst item'ını almak zorunda değilsiniz. Yani tamamen sizin tercihiniz. Eğer ileriki aşamalarda da yetmeyeceğini düşünüyorsanız alabilirsiniz. Ama ben sadece 400 gold'luk itemini alıyorum. Sonrasında zaten bir daha ihtiyacınız olmuyor pratik zekadan dolayı. O yüzden de bayağı mantıklı oluyor. Şu an Rylai'miz bitti bu arada. İlk Power Spike'ımıza ulaştık. Type'ımız da iyi durumda. 216 can sağlıyor bize pasifimiz. Ama burada Sylas'ın skor bulmaması tatlı olur. Şöyle bir W bakalım. Burada asist alacağız mı? Aldık. Gibi. Kesemediler mi? Tüh. Oo, Sylas double attı burada. Ben kesebileceklerini düşündüm açıkçası. Asist alırız gibi düşündüm de yok, alamadık. Üstüne Sylas 2 skor aldı. Hiç sıkıntı değil. Maç biraz zorlu geçecek bu arada. Daha iyi bizim için. Her oyun kolay geçmiyor sonuçta. Sizin için de daha izlemesi keyifli bir video olur. Buradan farmlarımızı da alalım. Farmda öndeyiz bu arada. 10 CS. Plate de aldık bir tane. Gold olarak şu an Sylas'ın önündeyiz. Ya bir plate daha alacağım zaten. Ultisi var mı Sylas'ın? Onu bilmiyorum. Sürekli de auto atak atmaya çalışın rakibinize. Pratik zekadan dolayı mana yenilenmesi kazanıyorsunuz. Doran'ın yüzüğünü sattığım için ben tek mana kazanabileceğim yer pratik zeka.
Mümkün olduğunca farm yapmaya çalışın bu arada. Mid lane oynuyorsunuz özellikle. Her şampiyon için geçerli bu arada. Hemen bir base atacağım. Çizme tamamlayacağım. Bir tane Tanrıçanın gözyaşı, bir tane de uzak görüş ve ward'la gideceğim. Bu şekilde. Hemen yürüyelim. Ejder var bu arada. Ejder'e yakın oynamamız lazım. İtem avantajımız var. Buraya yetişirsek takımımıza fight kazandırabiliriz. Ekko'dan tık değişik bir ulti geldi. Sylas buraya bizden önce gidecek bu arada. Prios olduğu için. Tam farmların çok önemi yok görüyorsunuz. Ejder var. Tamam, aldıklarını gördüğüm an geri dönüyorum. Oo tamam. Devam edebilirim. Şöyle koşu yoluna atalım. Tamam, 4 kişi o kadar rahat tanklayamaz bu dakikada. İtemsiz bir Sylas. Her ne kadar Swain ultisi alsa da. O ward'u kıracağım bu arada birazdan. Şimdi direkt Liandry'e gideceğim bu arada. Oo. Life geldi mi oradan? Gelmedi. Ekko'dan yardım isteyelim. Burayı oynayabiliriz. Ghost'u basacağım. Slow'u yedi. Güzel. Shutdown'u aldık. Taptan bu arada bayağı bir açmışlar oyunu. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir E deneyelim. Sylas'ın E tutturduktan sonra birazcık geriye oynayın. Çünkü E ile çıkıp üzerinize bir anda atlayabilir. Skill'leriniz olmadığı için takası kaybedebilirsiniz. Matchup'ların böyle belli başlı bazı trickleri var. Onları öğrendiniz mi zaten her matchup'a karşı durmayı öğreniyorsunuz. Benim genelde banladığım şampiyon Katarina'dır. Katarina Swain'i bayağı bozuyor. O nasıl tutmadı? Şöyle bir Q atalım. Mesela az önce verdiğim örnekteki gibi bir anda üzerimize oynayabilir rakip. Yenilmezi stacklemeye çalışıyorum. E'yi kötü attık. Tam bot lane'imin geldiğini biliyorum burada. Arkama güveniyorum. Çok iyi. Burada pratik zekadan mana yeniledik. Şöyle çekelim rakibimizi. Dipten Q flash'la. Hasarın çıkmayacağını biliyordum. O yüzden flash'ı atmak zorunda kaldım. Sorun değil. Ekko burada susturdan dolayı büyük ihtimalle aynen Silence'dan ulti atamadı. Yapacak bir şey yok.
Bu arada gayet iyi durumdayız. Şöyle bir yük de alamadım. Bota bir W bakıyorum. Gözüm sürekli haritada. E'yi kullandı. Tamam. Yürümeye devam edebilirim. Skor çıkacak bu arada galiba. Ah, iyi denedi. Oo, teleport geldi. Şöyle E ile kurtarmaya çalışalım. Burada ultiyi basacağım. Ekko'nun da yakın olduğunu biliyorum. Bir ihtimal burayı oynayabiliriz. E atacağım. Güzel. Ultiyi patlattım. Pratik zekadan mana geldi. Şöyle bir. Burayı oynadık. Ama ölmen lazım. Q'yu da attım. Pratik zekadan yine mana geldi. Tamam. O da bana öldü. Devam ediyorum burada. Sylas'ın da üzerine gideceğim. Tamam, W'su yok. E'mi tutturacağım mı? Flash attı. Kaçtığı yer çok mantıklı değil. Zaten ölecek. Burada Vayne'e gitmesini istiyorum skorun aslında. Bir yandan da bakıyorum. Tamam, bize geldi skor. Güzel. Hiç sıkıntı değil. 3K param var. Liandry bitmek üzere. Vallahi maç şu an tamamen bizim lehimize gidiyor. İstediğimiz gibi gidiyor. Bayağı da güçlüyüm. Gördüğünüz gibi aslında ekstra pek bir şey yapmıyorum. Sadece karakterin limitlerini biliyorum. Onu da zaten ya biraz tecrübeyle herkes elde edebilir. Biraz da oyun bilgisi. Şöyle hemen lane'i pushlayalım. Burada 2 kişinin top'ta olduğunu biliyorum. Ben ittirelim lane'i. İrelia burada bir W yardımı. Belki o slow İrelia'yı kurtarabilir şu an ki kurtardı yüksek ihtimal. Çıksa çıkabilir gibime geliyor. Manam yok. Oraya koşamam. Güzel. Burada Lulu'yu gördük. Bu arada bana oynamaları o kadar kolay değil. Yani tank eritme potansiyelim yüksek Liandry'den kaynaklı ki zaten neredeyse 3K canım var. Ekko'ya burada devam edecekler. Bana kaçarsa burada Ekko'yu kurtarabilirim. Hatta keseriz bile. Ben burada Ghost'u basıp gireceğim. Ekko'nun E'sini ne denir ona? W'sunu tutacağını biliyordum. Burayı oynadık. Bu arada burası çok temiz. Ghost'um devam ediyor bu arada. Benden kaçamazlar. Gayet güzel. Nerede nereye oynayabileceğimi düşünerek oynuyorum. Böylelikle yani kazanabileceğim fight'ları az çok biliyorum. Karakterin potansiyelini. Genelde iki itemseniz zaten sayı eşitliğini yakaladığınız zaman savaşabilirsiniz Swain'le.
Çünkü yani Swain fight'larda genelde 2-3 kişilik hasar çıkartan bir karakter. Yani takımımızın hasar üstünlüğünü, tanklığını vesaire kullanırsanız bayağı bir işlevsel bir karakter. Öyle bir E. Mümkün olduğunca da tayf kasmaya çalışıyorum. Dakikanın 2-3 katı arası süper diyebilirim. Şu an dakikanın yaklaşık 2 katından biraz daha fazla tayfımız var. 528 can geliyor. Kalıcı olarak. Bayağı iyi bir şey bu. Burada artık base atacağım. Oraya bakamayacağım. Bir tane kronometre ekliyorum çantama. Kronometrenin de fightlardaki önemi büyük. Zaten ilerleyen fightlarda gösteririm. İlla pozisyon çıkacaktır. Hemen mid lane'e koşalım. Ekko'nun burada stun'ına güzel bir W attık. Burada büyük ihtimal asit gelecek. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi sürekli her yerden asit vesaire topluyorum. Orada bir flash geldi. Burada da Maokai'den alabilirim bir şey. Tamam, şöyle koşu yoluna attım. Böyle Morgana'yı yakalayalım. Güzel, Morgana'nın kara kalkan olmadığını biliyorum. E skill yok şu anda Morgana'nın. Güzel, Q'sunu da kaçırdı. E yerlerse birini çıkartırız buradan. Slowladım burada. Vayne'e giden bir skor mu olacak? Bana geldi skor. Güzel. Güzel. Zaten FF atmışlar. Benim dalgınlığıma geldi. Hiç bakmıyordum. Öğretici olduğunu düşündüğüm bir maç oldu. Siz de bu şekilde oynamak istiyorsanız gene kanalımdaki videolara da bakabilirsiniz. Bayağı orada da bir öğretici video var. Farklı build'ler, farklı ürünlerle alakalı. Ürün rehberi videom da var. Ona da bakabilirsiniz. Şöyle hasarları da göstereyim size ben. Seriye çıktık zaten. Diamond serilerinde bu hesap. 20 dakika 21.800 hasar. Gayet temiz bir maç. Burada. S artı kazandık. Gayet solid bir maç. Rakibimize de yani yaklaşık 4K'lık bir altın farkı atmışız. Bu dakika için gayet makul. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan Titanlar kanalına da abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca benim kanalım da açıklamalar kısmında. Oradan benim kanalıma da bakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.